Doğanın armağanı, yaşam kaynağımız güneş her gün doğuyor ve dünyamızı aydınlatıyor. Üstelik Türkiye Avrupa'nın en çok güneş alan ülkelerinden biri. Bu doğal enerjiyle kendi elektriğinizi üretmeye, faturanızı düşürmeye ve ihtiyacınız olan elektrikli cihazları çalıştırmaya ne dersiniz? Solar panellerle tasarruflu, kazançlı, sürdürülebilir ve çevre dostu elektrik artık mümkün. Müstakil evlerden apartmanlara, büyük üretim tesislerinden otellere birçok farklı bina güneş enerjisiyle elektrik harcamasını düşürebilir, hatta ürettikleri ihtiyaç fazlası elektrikle kâra geçebilir. Solar paneller gün boyu güneşten aldığı enerjiyi elektriğe dönüştürür. Gündüz ürettiğiniz elektriğin ihtiyaç fazlasını dağıtım şebekesine verir, akşam olduğunda şebekeden geri alarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Hatta ihtiyaç fazlası elektriğinizi dağıtım şirketlerine satarak kazanç elde edebilir ya da bir batarya yardımıyla tüm elektriğinizi ihtiyacınız olduğunda kullanmak üzere depolayabilirsiniz. Peki güneş panelleriyle ürettiğiniz enerji ne kadarlık bir kullanım sağlar? İhtiyacınız olan panel çözümünü bulmak için ilk adımda uzman Arçelik ekipleri evinize gelerek ücretsiz bir keşifte bulunur. Evinizin uygunluğuna, ailedeki kişi sayısına, günlük elektrik tüketiminize ve ihtiyaçlarınıza en uygun paketi size önerir. Arçelik kurumsal çözümler, keşif ve izinlerin alınmasından kurulum ve teknik bakım desteğine kadar sürecin her aşamasında yanınızda oluyor. Size de düşen faturaların ve temiz enerjinin keyfini çıkarmak kalıyor. Siz de elektrik üreten Arçelik Solar sistemleriyle tanışın, yüksek elektrik faturalarıyla vedalaşın. Hemen bilgi almak ve ücretsiz keşif talebinde bulunmak için 444 0888 numaralı Arçelik Çağrı Merkezi'ni arayabilirsiniz.